Merhaba sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Hayırlı haftalar diyorum efendim. Bir tutulmayla karşı karşıyayız. Hava grubu, yani sizin şeyinizde, grubunuzda bir burçta gerçekleşiyor. Bakalım beş madde konu başlığı neler işaret ediyoruz efendim. Birinci konu başlığımız der ki hayatının kontrolünü kaybetme, sahip çık hayatına. Hayatına sahip çık. Terazi, hayatına sahip çık. <laughs> Çok enerjim yüksek burayı anlatırken. Sizi çok seviyorum. on iki burcu da çok seviyorum. Yükselen teraziler ve güneşi ayı da terazi olanlar. Şimdi soracaksınız, hepsini dinleyin arkadaşlar. Hepinizin hayatında güneş sizin kişilik özellikleriniz, kişiliğiniz, benliğiniz, yükseleniz, dış dünyadaki iletişim kurduğunuz insanlar. E, ay burcunuzda sizin ruhunuz, tamam mı? Ruhsal anlamdaki etkileşimleriniz. Şimdi hayatının kontrolünü kaybetme, sahip çık. Bir anda zaten zor bir süreçten geçiyoruz. Zaten maddi krizler var. Belki işten ayrılmış, belki eğitimi devam etmiyor, belki şu anda maddi zorluktan dolayı çocuğuna bir şey alamayan, kirasını ödeyemeyen bir insansın. Ben böyle hayatın daha bana yakın noktasıyla ilgileniyorum. Ee, o yüzden belki bunlardan bir tanesin ama bunların gelip geçici olduğunu sakın, sakın, sakın unutma sevgili terazi. Ee, bayan bir teraziysen, benden yaşça büyük ya da yaşça küçük bir kardeşim, bak hep benim hemen gözlerim doluyor böyle şeylerde ya. Hani böyle hayatının kontrolünü kaybetme falan derken ben hayatı yaşamadan e, demiyorum, hissedemeden edemiyorum. Çok hissediyorum. Demek ki teraziler biraz böyle bu anlamda sıkıntınız olacak arkadaşlar. Allah güç, kuvvet ve kolaylık versin bütün zorluklarınıza. Yani bu hayatınızın kontrolünü kaybedebilir. Yüzeysel, yüzeysel söylüyorum, sonra da açmak zorunda kalıyorum. Maddi anlamda yaşadığınız sıkıntı, e, işsizliğin, şu anda çalışamıyor oluşun, belki karı koca arasında sıkıntı, belki ailene bakan bir evladımızsın. Sadece senin kazancınla belki dönüyor bu ev. Buralarda belki sıkıntılardan dolayı hayatının kontrolüne, strese girip belki de ruhsal anlamda bir travma yaşayacaksın. Belki de bu bir başka çıkmazlara götürecek seni. O yüzden hayatının kontrolünü kaybetme, ne olur hayatına sahip çık. Anladın mı? Buradan başlıyor her şey. Neler görüyorum, ne haritaları incelediğim için e, artık odalarına kapanmış, odalarından çıkmayan, o kadar çok psikolojik travma yaşayıp da ve bunlar üstesinden gelemediği için kendini kapatan o kadar çok insan gördüm ki ben. Son zamanlarda bunu daha fazla gördüğüm için lütfen şu halimi mazur görün. Ee, özür diliyorum. Bir anda duygularım değişiyor işte benim. Yaşayarak anlatıyorum çünkü bir şeyleri. İkinci konu başlığımız der ki para alanında aman dikkatli ol, sert rüzgarlar var. Parası olan da var içimizde arkadaşlar. Parası olmayan da var. Zor zamanları geçirenler, şu anda yatırım yapmış olanlar, belki Covid'den önce yatırım yaptı. İkinci dalga gelmeden önce, şu anda ben bilim kurumu söylediğini söyleyerek söylüyorum.
Yani şu dalgalanma gelmeden önce umut ederek yapmış olduğu yatırımlar vardı belki. Şimdi satayım mı, alayım mı, ne yapayım Nurcan diye çok soranlar var. Arkadaşlar şu anda e, sert rüzgarlar var. Yani bir alım satım, alım satım yapmak ya da elindekini şu anda satmak gibi durum çok zordaysan tabii ki bir şey diyemem arkadaşım ama e, bu anlamda bir şeyleri dengede tutman lazım. Şu tutulmaları bir atlatayım, şu on beş günün bir daha dişini sık. Ondan sonra şu Covid biraz azalsın. Eğer böyle bir e, durum içerisinde ya da yatırım yapmak istiyorum Nurcan. Yatırım derken ileride toprak toprak almak değil arkadaşlar. Borsa oynayacağım, dolara yatıracağım, euroya yatıracağım, altına gümüşe yatıracağım. O kadar çok soru geliyor ki işte dijital paralara yatıracağım falan diye. Ben ekonomist değilim. Ama siz de parayla ilgili sert rüzgarlar olacağını söyleyebilirim. Sen de bunu al kendi yoğurt yiyişin gibi yorumla. Acaba Nurcan böyle dedi, demek ki ben bir yatırım yapmayayım. Ya da Nurcan böyle dedi, elimdekini şu anda satmayayım. Ne bileyim bir imza atmayayım demek ki. Bir sert rüzgar varsa demek ben de etkilenirim gibi algılamanızı, öyle yorumlamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tamam mı? Hepinizin haritasını bilmediğim için şu anda böyle yorumlar yapıyorum. Üçüncü konu başlığımız der ki, isyankar bir hava içerisindesin. Birlikte olduğun kişiden acısını çıkartma. Hangimiz yapmıyoruz ki? Hangimiz böyle değiliz ki? Ya evladımızdan, ya eşimizden, ya sevgilimizden, birilerinden canımız sıkkınken e, isyankar tavrımızda ya iyileşir düzelir demesi bile bazen batıyor. Ben böyle şeyler çok yaşadım. O yüzden e, mesela ben çocuğum rahatsızken e, asistanım bana diyordu ki Nurcan Hanım iyileşecek, sakin ol. Sen işte iyileşecek diyorsun ama şu anda acil ameliyat olmak zorunda. Ne yapmam gerekiyor? Şu an içim yanıyor. E, sen böyle söylüyorsun, inanmak istiyorum ama olmuyor deyip tepkiler veriyordum. Arkadaşlar kimse kimsenin sıkıntısını bilemez. Herkesin derdi kendine büyük olduğu için şu anda sıkıntın var, derdin var. Belki evet haklısın. Nurcan sakin ol diyorsun ama akşamı ne pişireceğim bilmiyorum. E, ev sahibi kapıya gelecek, faturalar geldi, ödemelerim vardı, işçiler şöyle, hepiniz, hepimiz yaşıyoruz, haklısınız. Ve bu sıkıntının ceremesini hayatındaki kişiye çektirme diyorum ben. Çünkü sonra kaybedersin. Keşke bunu yapmasaydım dememen için arkadaşlar. Burada uyarıda bulunmak istiyorum. Neyse, beni hem ağlattınız hem böyle şaşırttınız. Dördüncü konu başlığımızda der ki eğitimde ileriye taşıyacak etkiler var senin. Bu güzel. Gençlerimize sesleniyorum. Son zamanlarda o kadar çok seviniyorum ki gençlerim bana yazıp Nurcan ablaya eğitimle ilgili bir şey söylemedi. İşte sınavımız vardı. Nurcan abla şuna tez hazırlıyorum. Nurcan abla işte e, sınavlarım var. Ya haklısınız çocuklar. Ben nasıl böyle bir şeylik yapmışım da sizi önemsemişim. Siz bizim geleceğimizin yatırımını, yatırımısınız. Doğru deyip Artık her konu başlığını mutlaka eğitim alıyorum. Ama eğitim ille de okulda değil arkadaşlar. Belki kırk yaşında yeni bir mesleğe adım atmış, yeni bir yere geçeceksin. Eyvah ben ne yapacağım, buradaki işleyişi öğrenebilir miyim diyen bir arkadaşın da olabilirsin. O yüzden eğitimi sadece okul diye algılamayın. Yeni başlayacağınız her alanda eğitim konu başlığımı alıp oraya da yerleştirmenizi tavsiye ediyorum. İleriye taşınacaksınız. Algılarınız çok açık. Eğitim ve yeni başlayacağınız her türlü girişimde başarılı olacağınızı, oraya ayak uydurabileceğinizi söyleyebilirim. Son konu başlığımız der ki inandığın konuların peşinden gitmelisin. Kalbinin sesini dinle. Benim sesimi dinlemek zorunda değilsin ama kalbinin sesini mutlaka dinle. Aşk, iş, sağlık alanında ne olur dua et, şükret. Sana hiç ummadığın yerden yardımlar gelecek ama şükrü, duayı hayatından eksik etme. En büyük şu anda yapacağımız şey bu arkadaşlar. Ve sana sağlık açısından da aşk açısından da eğer bu hafta bu kargaşayı yaşadın, eğer isyan ettin, partnerini yordun vesaire oldu, iş hayatında bir olumsuzluk yaşadın. Son konu başlığında der ki inan, iste, dua et. O kaybettiklerini tekrar yerine koyabilirsin. Ama bunun için en önemli şey dua etmek, şükretmek, hamd etmek. Tevekkülü elden bırakmamak. Sevgili teraziler, siz inançlısınız. Bunu neye nasıl inanıyorsanız, hangi dine, hangi mezhebe inanıyorsanız, hepimizin ortak inancı Allah olduğu için neye nasıl inandığın hiç önemli değil. Olaya inanman, olaya kilitlenmen önemli. Sizleri seviyorum. Hayırlı haftalar diliyorum.